Hareketlerinde bir şey var değil, hareketlerinde bayağı bir şey var. Ekranı açtığından beri nasıl davrandığını bilmiyorsun. Şimdi test sonuçlarını konuşuyoruz mesela. Sürekli bir aşırı görev üste alma, ben yaparımcılık var, acelecilik var diyorum. Bunu nasıl aşarım diyorsun. Daha cümlen bitmeden hemen bunu aşmaya çalışıyorsun. Dürtüsellik var, çok acelecisin, hemen sonuca varmak istiyorum diyorsun. Bunu nasıl aşarım diyorsun. Bununla ilgili çalışmalar yapacağız, endişe etme diyorum. Bunu nasıl aşarım diyorsun. Bunu nereden anlıyorlar diyorsun sonra da. Ya bütün bunları yaptıktan sonra bir insan evladının düşünüp de bir, bir de bunun üstüne bu kadar bütün bunları yapıp bunun farkında olmayıp, yani öz farkındalığı zayıf olup kendisine nasıl konuştuğunu, nasıl davrandığını fark etmeyip üstüne de bunu nasıl aşarım diye hala soru soruyor olması ve bunu nereden anlıyorlar mülakatta, ben nasıl anladılar ki beni elediler, C R M'de retest oldum demesi garip değil mi sence de? Ha, sana göre garip değilse zaten sen pilot falan olamazsın, onu söyleyeyim yani. Olmaman hepimiz için iyi olur zaten. Yani bir bekleme süren yoksa, söyleneni dinlemek için sabretmiyorsan, daha karşı taraf cümlesini bitirmeden sürekli müdahale etme eğilimindeysen ve üstüne de bunları yaptığını söylememe rağmen bak hata bu, işte bu hatayı yapıyorsun, şu anda bu hatayı tekrar yaptın diye üçüncü kez söylememe rağmen üstüne bir de C R M'de bunu nasıl fark ettiler ki demiş olman, bak şu anda zaten fark ettiriyorsun, görüyor musun, farkında mısın kendinin dediğimde yo hayır farkında değilim demen. Sence bu yeterince sıkıntı verici, yeterince büyük bir sorun değil mi? Yok, farkında olsan evet öyle olacak ama fark etmediğin için senin için bir problem yok. Senin gözünde onlar seninle ilgili olarak bir takım şeylere kendilerince nasıl vardılarsa vardılar ve seni elediler, değil mi? Hmm. Hı hı. Bunlardan biri. Bak hala bununla ilgili çalışacağımızı söylememe rağmen acaba ne yapabilirim, acaba ne yapabilirim diye peş peşe hala soru soruyorsun. Bak hala durmadın. Hala durmadın. Bak şimdi bu çalışmayı, konuşmayı yapalım. Seansın sonunda zaten sana ödev ve çalışmanı vereceğim diyorum. Hala durmadın. Ne yapacağım diyorsun.